Çıktık bir yolculuğa, buluştuk bu adada. Mavisiyle, yeşiliyle herkes bir arada. Bir adada, bir arada günler geçerken, planımız bu olmasa da birleştik burada. İstesek de eve dönmek kaldık bu adada. Umut olduk buluşunca bir arada bu adada. Bu adada bir arada zaman akarken, planımız bu olmasa da mutluyuz birlikte bu adada.
Hazine sandığı.
Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu. Ha, ha, kırıldı, kırıldı.
Ay, bugün gerçekten çok yorulduk ama şahane bir iş çıkardık.
<laughs> Yorulduk mu? Ne zamandır seni ortalıkta göremiyorum. Arkamı döndüm, gitmişsin.
Öyle deme Ballı. Çok önemli bir iş yapıyordum. Herkesi ağacın tepesinden kontrol ettim. Mesela Kapmaz, Afili'ye çivi yerine çekiç verebilirdi. Verdi mi? Vermedi. Ama verebilirdi.
Tabii ya, sen olmasaydın ne yapardık?
Ben de onu düşünüyordum. Gerçekten ben olmasaydım ne yapardınız? Yoksa kim kuş bakışı her şeyi görebilecekti? Kendim için demiyorum ama çok ballısınız.
Çok. <laughs> O? O?
Ay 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 ay. Her tarafım tutulmuş.
Denizin üzerindeki şeyi sen de görüyor musun Kapar? Yoksa yorgunluktan hayal mi görüyorum?
Göremiyorum. Nerede? Nerede?
İşte orada. Güneybatı yönüne bak.
Aa, tamam gördüm. Şurada bir şey var. Dalıp dalıp çıkıyor. Köpek balığı olmasın?
<laughs> Hadi gidip şu köpek balığına yakından bir bakalım.
Bu kesin bir hazine sandığı. Kim bilir içinde neler vardır. Yaşadık Ballı, yaşadık. Hep bir hazinem olsun istemişimdir. Bundan böyle bana korsan kapar diyebilirsiniz.
Korsan Kapar. Sandık şifreli.
Ha?
Bakalım nasıl çözeceğiz?
Hmm. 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 Bunlar yine ne iş çeviriyorlar acaba? Ha?
Ne oldu Nazik Hanım, ne gördünüz?
Bir şeyin üstüne kapanmışlar ama ne olduğu anlaşılmıyor.
Ben bir koşu sahile gidip ne iş çeviriyorlarmış öğreneyim. Siz gözünüzü açıp kapayana kadar burada olurum Nazik Hanım.
Hmm.
Bu da neyin nesi böyle?
Hazine sandığı.
Onu demiyorum. Sana ne oldu böyle?
Korsan oldum. Artık bana korsan kapar diyeceksiniz.
<laughs> Bir korsanlığın eksikti Kapar.
Lemur, bu ne hız? Işınlandın mı?
Sizin kadar olmasa da hızlıyımdır bilirsiniz. Bu arada bizim sonradan adalılar koca bir hazine sandığı bulmuş Nazik Hanım.
Hazine sandığı mı?
Aynen öyle Nazik Hanım. Toplanmışlar sandığın başına. Hep birazdan konuşuyorlardı. Ama Kapar'ın hazine bulduk diye bağırdığını duydum.
Hmm. Bakalım neymiş bu?
Nereden çıktı bu sandık? Ne var içinde?
Bence içinde çok değerli şeyler var.
Bilmiyoruz Afili. Görünen o ki şifreli bir sandık ve açılmıyor.
Aa, benim de eskiden böyle bir sandığım vardı. Acaba şimdi nerededir? Keşke yanıma alsaydım.
Hatıra sandığı çok güzel bir fikirmiş. Acaba benim de böyle bir sandığım var mıdır? Bulsam belki her şeyi hatırlarım.
Affedersiniz, affedersiniz. Acaba sandığın içini bir tek ben mi merak ediyorum? Hadi açalım artık.
O iş öyle kolay değil. Sandık bayağı sağlam görünüyor.
Meşe ağacından yapılmış. Çok sağlam bir ağaç türüdür. Bir yük gemisinden düşmüş olabilir.
İyiler de lafının üstüne gelirmiş. Nazik Hanım yaveriyle geliyor.
Harika. Bu konuda o bizden daha tecrübelidir. Ha?
Evet, evet, ne demezsin.
Ha? Hı?
Hey, siz oradakiler. Neye bakıyorsunuz öyle bakalım?
İşte size bahsettiğim hazine sandığı Nazik Hanım.
Evet, denizden çıkardık. Ama içinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Evet, denizden çıkardık ama içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Aa Nazik Hanım, Kapar söylerken duydum.
Hı hı.
İçinde çok değerli şeyler var diyordu.
Açmadan bilemeyiz arkadaşlar.